Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Online Kafa Topu on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Ee, en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir maç bile oynamadım ben. Şu anda sıralamada seksen bir binincideyim. Çok çok yükseklerdeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz seksen bir bindeyim. Ne kadar şey yaptım. Dedim oyuna bir şeyler oluyor. Çok kas. Çok kasıyor ya. Ne oldu oyuna? Abi niye kasıyor ya? Ne oluyor amına? Ne oluyor amına? Oğlum topu on kere vuruyorum, bir kere gidiyor. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar oyundan attı. Yeni girdik. Düzelttim. Ya adamlar çok iyi. Biz de biz de onlardan daha iyiyiz. Onlar bizden karakter olarak güçlüler de. Şansım yoktur durmaya, duramam ben aşkım sensin. Yapmasan olmuyor mu derenin sularından? Ne diyorsun lan? Ya hayır. Hayır ya. Bıktım. Yapma. Oh. İyi.
Neredesin? Beni görüyor musun? Boş ver oğlum. Ben ben şimdi telefona da indirdim. Az önce indirdim telefona. Daha sıfır liram var benim. Olsam benim daha sıfır liram var. Az önce indirdim.
Çok iyileşiyoruz arkadaşlar. doksan yetmiş altı bine düştük. Çıktık pardon, düştük diyorum.
Oğuzhan.
Arkadaşlar Minecraft Hunger Games gelmesini istiyorsanız videolara yorum atın, beğenin.
Oğuzhan.
Abone ve bir de abone olmayı unutmayın.
Şşş, Oğuzhan.
beş beğeni, beş tane beğeni gelirse Minecraft Hunger Games başlayacağım.
İzlediğim bölüm. Ben o bölümü izledim.
Gol.
Kameram kapalı. Kameram kapalı. Ne diyorsun oğlum ya? Oğuzhan. Oğuzhan.
Söyleyin mesaj atmasın.
Nasıl yardıma gel yardım hadi.
Söyleyin.
Şarjım bitti.
Söyleyin mesaj atmasın. Oğuzhan, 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 Oğuzhan.
Yok oyun oynayalım. Sen beni yok ben ben bakayım, ben şu anda telefondayım. A P K oyundan A P K.
Ne oldu lan?
Dur giriyorum.
Aa, yenmişiz gene.
Sıfır liram var ha, hiç şey yapmadım, yaşamadım.
Görüyorsunuz ha, e, seyircinin yanında nasıl şey oldu.
Daha girmedim, bekle. Bekle. Daha girdi. Adıma bir bakayım. Onu indirmem lazım. sekiz yüz elli altı megabayt yer açman gerekiyor diyor. Yeterli alan yok diyor. Yeterli alan yok. Bekle oyun sileyim.
Oğuzhan sessiz olun Ayberk.
Ben izledim onu. Ben izledim onu. M C S Deaf Cave ne la? Velet yaptı lan beni, ben geçtim, beni kız yaptı. Beni kız sanıyor, ben erkeğim lan. Cinsiyetimi orada erkek ayarladım.
<laughs> Kız çıktı.
Kız değil şehit onun
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Özür dilerim. Çok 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 hem de. Bu oyunun adı kafa topuysa kafayla sektirmemiz gerekiyor. Bu oyunun adı kafa topu mu? bir, iki, üç, direkt. Ve bu videoda burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.